Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi aktüel ürünler var hep beraber görelim. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürünlerden Chefs markasının bakın şöyle onlu kavanoz kapaklarından var. Bunun fiyatları ise 12 lira 50 kuruş. Hemen şurada da böyle telefon tutucular var. Şöyle bakın. Bunların da böyle fiyatları ise 4 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Ve Naturalan markasının şöyle desenli mutfak setlerinden var. Şöyle göstereyim hemen bunu da. Bu da gayet güzel görünüyor. Şöyle ürünler bakın. Burada fiyatı 79 lira. 5 adet var içerisinde. Bakın şöyle kaşık, spatula. Bakın böyle delikli kaşık bu şekilde. Ve hemen burada bambu çeşitleri maşa ve kaşık olarak geçiyor. Bakın şöyle maşa. Fiyatı 15 lira. Çekmece içi kaşıklıklardan var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şöyle bakın. Çıkartabilirsem göstereyim. Şu şekilde bakın. Hobby Life markasının bu da. Çekmece içi kaşıklık. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. 19 lira 50 kuruş. Ve şurada ise silikon ölçü matı var. Bakın bu da bu oluyor. Fiyatı 49 lira. Şöyle bir silikon ölçü matı. Hemen şuraya da bakalım. Prizma buzluklardan var. Şöyle. Bakın böyle küçük küçük buzluklar. 19 lira 50 kuruş fiyatları. Bir de şöyle bir rengi var. Bakın. Şöyle göstereyim sizlere hemen. Bunlar böyle prizma buzluk. Şöyle. Fiyatları 19 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen yoga silindiri var. Şöyle fiyatı 99 lira. Ve burada ise telefon taşıyıcı kol bandı var. Bakalım hangisiymiş. Bilemedim ben şimdi. Bu şekilde ayarlanabilir el yayı var. Bunda fiyatı ise 69 lira. Bu şekilde. Ve şurada pilates bant seti var. Şunlar sanırım 49 lira fiyatı. Esneme bantları varmış. Onların da fiyatları ne kadarmış? 69 lira. Şu şekilde bakın böyle. Hemen burada ise bakın şöyle kesme tahtası var. Şöyle göstereyim sizlere bu şekilde bir ürün. Bunun fiyatını maalesef göremedim. Gondol markasının gayet güzel böyle bir kesme tahtası. Şu şekilde de göstereyim hemen arkadaşlar.
Şöyle bir ürün. Netlese göstereyim hemen. Bu şekilde. Bir de şöyle bunun kenarında böyle yeşil çizgi var. Bir de şöyle pembelisi de var. Gayet güzeller. Fiyatları şu an göremedim maalesef. Görürsem söylerim. Hemen şurada ise bakın Hobby Life markasının böyle üçlü banyo seti var. Şöyle sıvı sabunluk, fırçalık, bir de katı sabunluk var. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Bakın böyle sepetler var. Bunların da fiyatları 29 lira 50 kuruş ve şurada ise deterjan kutusu var. Bakın fiyatı 29 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bir de şöyle bir saklama kabı var. Şöyle bakın. 29 lira 50 kuruş fiyatı. Kare kahvaltılık var. Okyanus Home markasının, bakın şöyle. Fiyatı ise 69 lira arkadaşlar. Hemen şu üst tarafa da bakalım. Üst tarafta ise şöyle bakın yine plastik ürünlerinden 29 lira 50 kuruşa böyle büyükçe bir kayık tabak var. Hemen melamin kayık tabak var. Ona da bakalım. Bakın bu da şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş. Ve şurada ise böyle Hobby Life markasının böyle süzgeçli balyasından var. Şöyle. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. Tefal markasının şöyle şef bıçağı var. Hemen onu da sizlere göstereyim. 20 santim çapında bir ürün. Şu şekilde. Bakın gayet güzel. Fiyatı ise 149 lira. Ve yine Tefal markasının Santiago bıçağı var. Bunun da fiyatı ise 119 lira. Evet. 119 lira bunun da fiyatı. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten çok güzel ve kullanışlı oluyorlar. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın bu şekilde. Ve şurada ise Pirge şef bıçağı var. Bakın şöyle çıkartmışlar gerçi. Fiyatı ise 119 lira. Hemen yerine koyalım. Hemen şurada ise yine Pirge markasının bakın şöyle göstereyim. Soğan bıçağı var. Bunun da fiyatı 149 lira. Bu şekilde. Bakalım hemen. Yine Pirge markasının şu şekilde dilimleme bıçağı var bir de. Bu da 99 lira fiyatı. Hemen şurada Alpina markasının üçlü bıçak seti var. Şöyle göstereyim hemen. Bakın bu şekilde. Bunların da fiyatları ise 74 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da göstereyim.
Chefs markasının şöyle meyve bıçakları var. Üçlü bir şekilde fiyatı ise 24 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen şurada soyacak var. Yine Pirge markasının 32 lira 50 kuruş bunun da fiyatı. Bu da gayet güzel. Bakın 32 lira 50 kuruş fiyatı bunda. Ve şuraya da bakalım. Şurada ise Hisar Optima markasının çelik servis ürünleri var. Şöyle bakın. Böyle bak bu şekilde. Spatula, şöyle kepçesi, kaşığı, böyle ürünler var arkadaşlar. Başka farklı ürünler var mı diye bakıyorum. Bir de şöyle kevgiri de var. Hemen onu da göstereyim. Bakın şöyle bir kevgiri de var. Gayet güzel ürünler. Fiyatları ise hemen size de söyleyeyim. 59 lira arkadaşlar. Bunların böyle tane fiyatı 59 lira, bilginiz olsun. Şuradaki ürünler ise 10 lira. Bakın şöyle yine servis ürünler. Bakın böyle üçlü bir şekilde fiyatları 10 lira. Kaşığı, çatalı, spatulası. Farklı renkleri de var. Tabii ki bakın şöyle bir de gri rengi var. Maşalar da var. Tane fiyatı 10 lira. Bu şekilde bilginiz olsun. Şöyle gayet güzel. Burada da bakın şöyle yine ürünler. Fiyatları 10 lira arkadaşlar. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Üçlü bir şekilde 10 lira. Hemen Okyanus Home markasının mutfak servis gereçleri var. Şöyle göstereyim sizlere buradakileri de. Bakın çırpıcısından şöyle. Bu da böyle spatula. Bakalım farklı ürünler var mı diye. Evet bakın bir de şöyle kaşığı da var. Patates ezici. Bu şekilde. Bu şekilde böyle ürünler. Bunların fiyatları ise 26 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen burada ise yine Okyanus Home markasının bakın şöyle soyacaklarından var. Şöyle bir de yan soyacak spatulası var. Hemen şöyle göstereyim. Bir de şöyle fırçası var. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şu şekilde de bakın böyle. Şu şekilde ürünler. Gayet güzeller. Hemen burada ise bakın şöyle Lav markasının böyle kilitli saklama kaplarından var arkadaşlar. Şöyle bunlar 1550 cc büyüklükte. Şöyle de göstereyim sizlere, gayet de güzeller. Bunların da böyle fiyatları ise 39 lira 50 kuruş bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle farklı olanlar da var.
Bunlar da böyle 1900 cc büyüklükte. Bunlar da çok çok büyük. Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Fiyatları ise 75 lira. Hemen küçük boyu da var. Bu da 1200 cc büyüklükte. Bunun da fiyatı ise 55 lira. Yine böyle dikdörtgen olan 800 cc büyüklükte, fiyatı ise 45 lira bunun da. Ve yine bir küçüğü. O da 400 cc büyüklükte, fiyatı ise 25 lira arkadaşlar. Böyle boy boy dikdörtgen şeklinde saklama kapları, bakın şöyle de göstereyim sizlere. Lav markasının, bilginiz olsun. Bunlar da böyle kare olanlar bu şekilde. Ve hemen burada ise bakın şöyle mutfak gereçlerinden var. Süzgeçli badyalar böyle büyükçe. Fiyatları 24 lira 50 kuruş. Hemen burada bakın böyle kapaklı kaselerden var. Böyle pembe rengi, mor rengi. Fiyatları 24 lira 50 kuruş. Ve Saban markasının bakın şöyle üçlü saklama kaplarından var. Fiyatları ise 65 lira. Bunlar da bakın şu şekilde ürün. Gayet de güzel. Ve şurada kapaklı kek börek fanusu var. Bakın şu da şöyle bir ürün. Göstereyim hemen. Fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Hemen şurada şemsiyeler var. Fiyatları 99 lira. Şöyle göstereyim. Bakın. Farklı renklerde şemsiyeler. 99 lira fiyatları. Paşabahçe'nin bakın şöyle karafı var. Kapaklı, beyaz kapaklı karafı. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Şöyle bir açıp göstereyim sizlere de. Bakın şöyle bir ürün. Bu şekilde çiçekli bir deseni var. Gayet güzelmiş. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş arkadaşlar. Çok güzel bir ürün. Hemen şurada ise yine Paşabahçe'nin bakın şöyle yağlık ve sirkeliği var. Böyle metal kapaklı 1000 cc büyüklükte. Fiyatı ise ne kadarmış hemen bakalım buna da. 39 lira 50 kuruş. Bir de 500 cc büyüklükteki de var. O da 32 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen Berande markasının çay tabağı var. Bakın şöyle farklı bir deseni var. Şöyle sonbahar desenli 59 lira. Altılı bir şekilde tabii ki. Farklı olanlar var mı diye. Hemen şuraya da bakalım. Burada da sanırım yine aynısı var. Şöyle bir de narlısı var. Fiyatları bu şekilde. Hemen şurada ise bakın çok güzel böyle bir kupa var. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir kupa. 99 lira bunun da fiyatı. Çok güzelmiş gerçekten. Hemen şöyle kek kalıpları var. Silikon kek kalıpları. Onlar sanırım şu an kalmamış arkadaşlar. Hemen şöyle çiçek desenli tabaklardan var. 16 lira 50 kuruş. Bu 20 santim çapında, bir de şu ise 25 santim çapında. Bu da 24 lira 50 kuruş arkadaşlar.
Ve yine Benante markasının kare tabaklarından var. Hemen onları da göstereyim sizlere. Şöyle bir çok güzel tabakları var. Bakın. Şöyle. Bunların da fiyatları 24 lira 50 kuruş. Şurada da metal kayık ekmeklik var. Şöyle göstereyim hemen. Bakın bu da şöyle bir ürün. Bu da güzelmiş. Bakın şöyle. Şöyle bir görüntüsü var. Fiyatı da 24 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen kaseler var. Cam kase. Fiyatı 34 lira 50 kuruş. Ve kapaklı erzak kavanozları var. Şöyle göstereyim hemen. 34 lira 50 kuruş bunun da fiyatı. Şöyle. Hemen şuraya da bakalım. Kek kalıpları var. Chefs markasının 49 lira 50 kuruş. Şöyle bakın böyle bir dilimli kek kalıbı. Bir de şöyle baton olanı varmış. Hemen göstereyim onu da. Şöyle. Gayet güzel. Bakın şurada kapaklı borcamlardan var. 59 lira. Şu şekilde. Şöyle. Bunlar da böyle silikon kek kalıpları. Şöyle bu şekilde bir deseni var. Dilimli bir deseni. Bir de şöyle turta kalıbı var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde. Gayet güzel. Bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Arkadaşlarım bakın hemen burada ise şöyle Bonera markasının şu şekilde bir tenceresi var. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere, bu gerçekten çok güzelmiş. Bakın ben çok beğendim. Fiyatı ise ne kadar şu an göremedim maalesef. Görürsem mutlaka söylerim. Hemen sorayım. Fiyatını da sizlere söyleyeyim. Şöyle bir göstereyim hemen sizlere de. Şöyle alt tabanını da göstereyim. Bakın şöyle bir ürün. Şu şekilde. Bu da gerçekten çok güzelmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Çok güzelmiş bu da. Hemen burada ise bakın şöyle Artemis kaselerden var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatları ise 7 lira 50 kuruş. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada Hisar Optima markasının bakın şöyle çelik tenceresi var. Bu da 24 santim çapında çelik tencere. Bakalım fiyatı ne kadarmış. Çelik karnıyarık tenceresi olarak geçiyor. Fiyatı 319 lira. Bakın şu şekilde bir ürün. Bu da gayet güzel görünüyor. Bakın. Şöyle de göstereyim sizlere. Çok güzel görünüyor. Bakın arkadaşlar.
319 lira bunda fiyatı. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Hemen şöyle bakın. Bunlar da bu şekilde. Fiyatı ise 579 lira. Bu da böyle 30 parça çatal bıçak kaşık takımı, böyle bakın 30 parçadan oluşuyor. 579 lira fiyatı. Ve hemen burada ise Hisar Optima markasının cezve seti var. Bu şekilde hemen göstereyim sizlere bir tanesini, bakın. Şöyle de çıkartıp yakından göstereyim. Bakın bu sanırım en küçüğü. Şöyle bir ürün. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim. Tabii ki yerinde durmuyor. Şöyle. Gerçekten çok güzel. Çok da kaliteli bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise üçlü bir şekilde 199 lira arkadaşlar. Gerçekten kaliteli bu. Bilginiz olsun. Hemen burada ise şöyle Hyper markasının el blender seti var. Bunda fiyatı ise 479 lira. Bakın Fakir markasının mikseri var. O da 229 lira. Tefal markasının şöyle krep tavası var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere de. Bunda fiyatı ise 219 lira. Bu da şöyle bir ürün. Gerçekten güzelmiş. 25 santim çapında 219 lira. Ve Chefs markasının tavası var. 26 santim çapında bir ürün. Fiyatı 79 lira bunda. Hemen şuraya bakalım. Alpina markasının böyle kek ve muffin kalıpları var. Fiyatları ise 69 lira 50 kuruş. Hemen Fakir markasının bakın blender seti var. 799 lira. K-Smart markasının doğrayıcısından var. Çift bıçaklı doğrayıcı 349 lira. Hemen bir de Abdullah Efendi Türk kahve makinesi var. 529 lira arkadaşlar. Zaten Hyper markasının ışıklı kettle'ı var. 249 lira bu da. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Okyanus Home markasının böyle limon ve narenciye sıkacağı 24 lira 50 kuruş, 500 milimlik bir ürün. Ve Tefal markasının buhar kazanlı ütüsü var. 2199 lira. Yine Tefal markasının bakın şöyle buharlı ütüsü var. 699 lira. Bu şekilde ürünler. Bir de Coralina markasının sıvı sabunluklarından var. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Böyle ürünler. Burada ise Paşabahçe'nin borcamı var. 49 lira 50 kuruş fiyatı. Benante markasının ikili böyle tabaklarından var. 69 lira fiyatları, bakın şu şekilde. Hemen burada ise Lav markasının bakın şöyle boyalı cam meşrubat bardaklarından var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 44 lira 50 kuruş. Üçlü bir şekilde tabii ki. Yine Lav markasının şöyle meşrubat bardaklarından var. Bakın şöyle meşrubat bardağını göstereyim.
Bunlar böyle Tokyo su bardağı. Hemen şöyle de başka var mı? Bir de şöyle Sude meşrubat bardağı var. Şöyle Sude olanını göstereyim sizlere. Burada fiyatı 29 lira 50 kuruş. Üçlü bir şekilde meşrubat bardağı. Hemen yine Lav markasının Tokyo su bardağı var. Bunda fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Bakın şöyle bir ürün. Bu da gerçekten çok güzel bir ürün. Şu şekilde göstereyim sizlere. Hemen burada ise yine böyle meşrubat bardağı var. Bu da yine Tokyo serisinden. Bakın şu şekilde 32 lira 50 kuruş olarak geçiyor fiyatı. Şu şekilde. Bunun da fiyatı pardon 39 lira 50 kuruş. Bir de şöyle olanı var. Hemen bakın şunu da göstereyim hemen sizlere. Bunun da fiyatı ise 32 lira 50 kuruş arkadaşlar. Böyle fiyatları değişiyor. Paşabahçe'nin Diamond serisinden bakın ikili kupalarından var. Şöyle göstereyim. Çok da güzeller. Fiyatları 49 lira 50 kuruş ve Ragle markasının cupcake desenli dondurma kasesinden var. Dondurma kasesi. Bunun da fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Hemen Lav markasının lisanslı süt bardağı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. Böyle Spider-Man'le. Hemen bir de şu şekilde bardaklar var. Ragle markasının şu şekilde bardakları. Bunlar da sanırım 10 liraydı. Şöyle göstereyim hemen. Farklı farklı böyle bardak çeşitleri var. Bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle olanı var. Bu da gerçekten çok güzel. Arkadaşlarım sizler için BİM'de olan aktüel ürünlerini gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.